Üç kelimeye dikkat. Kesinlikle bu üç kelimenin ne olduğunu sormayacağım. Bunlarla ilgili size en ufak bir bilgi vermeyeceğim ama sadece önemli bir şey söyleyeceğim. Ben İngilizce öğrenmek istiyorum diyorsan şu üç kelimeyi önce anlam olarak bileceksin. Bu üç kelimenin ne anlattığını bileceksin ve hepsinden önemlisi bu üç kelimenin felsefesini bileceksin. Bunu da süreç içinde yavaş yavaş anlatacağım ben size güzel insanlar. Üç ögeli bir cümleyle muhatabız şu anlamda. Evet, love is trust. Şimdi ben şöyle bir soruyu düşünmenizi istiyorum. Bakın, ummadık taş baş yarar hesabı ne olur? Ben biliyorum bu grupta yer alan bu love is trust cümlesini hemen anlamlarını da verdim. Sevgi güvendir diye çevirirsiniz. Onda hiç itirazım yok. Ama kendi içinizde bir soru sorun. Neden bu cümleyi Türkçe'ye sevgi güvendir sıralamasıyla çevirdiniz? Sevgi güvendir. Bakın İngilizce sıralamasını düşünün. bir iki üç. Türkçe sıralamasını düşünün. bir üç iki. Evet, hissettiniz, devam ediyorum. Marriage is loyalty. Evlilik sadakattir. Family is important. Aile önemlidir. Evet, bak hala aynı fiili kullandım. Is fiilini kullandım. Family and marriage are sacred. Aile ve evlilik kutsaldır. Şimdi ben biliyorum. Niye is değil de are? Yok yok, soruyu sormuyorum. İçinizden geçen sorunun cevabını vermeyeceğim. Çünkü şu anda bizim görevimiz niye buraya is değil de are geldi, niye are değil de is geldiği tartışmak değil güzel insanlar. Bizim görevimiz çok açık ve net. Biz bir sistem kuracağız ve bunu bu sistemle bu cümleleri Türkçe'ye çevireceğiz. Evlilik ve aile kutsaldır. I'm hard working. Ben çalışkanım. Şimdi bana lütfen yüreğinizden geçeni söyleyin bu sorunun cevabı karşılığı olarak. Ya hocam nereden çıktı bu are? Ya hocam nereden çıktı bu am? Ya ne var hepsi is olsa diyor musunuz içinizden şu anda ya da geçmişte? Türkçe bu konuda ifademe dikkat, enflasyonist bir dil. Niye? Ya arkadaşlar bakın şimdi şu am'in <laughs> Türkçe'de tam dört tane ek olarak, yapı olarak ek olarak karşı bak. Ben başarılıyım am. Ben önemliyim am, im, am. Ben yorgunum um, am. Ben dürüstüm üm, em. Yani Türkçe'de am'in dört tane karşılığı var. Adamların hiç orada bir tane karşılığı var.
Yani bunu öğrenci haklı olarak diyor ama Türkçe'de de aynı durum var. Kendi ana dilinden mesela ben e, lise öğrencisi için düşünüyorum ya da ortaokul. Kendi ana dilini bu anlamda bilmediği için doğal olarak bu soruyu soruyor. Halbuki Türkçe'de bu iş daha çetrefilli. Evet, devam. You are an educator. Sen bir eğitimcisin. Acık sıkılacaksınız. Sabır. Tim is a clever student. Tim zeki bir öğrencidir. Kevin is a successful engineer. Kevin başarılı bir mühendistir. Harika. That student is clever but lazy. Arkadaşlar bakın şimdi güzel insanlar. Karşınızda bir tane cümle var. Yahu görüyor musunuz? Bak bak. Ben az önce birkaç yani on dakika önce şu gördüğünü bir kelime grubu, şu gördüğünde bir kelime grubu olarak çıkarttım karşına. Ve bu kelime grupları geldi cümlenin bir ögesi oldu. İlk that student cümlenin öznesi, clever but lazy cümlenin fiilini tamamlayan yapısı. Ve teknik olarak konuşsam that student bir sıfat tamlaması, clever but lazy ise bir bağlaç grubu. Güzel. Şimdi bakın gördünüz mü arkadaşlar? Yani cümleleri kelime grupları oluşturuyor. Demek ki biz önce kelime gruplarını sistem olarak kavramamız lazım. Şu öğrenci zeki fakat tembeldir. Devam güzel insanlar. Evet. That is an expensive book. Şu işaret ettim. Pahalı bir kitaptır. Justice is for everybody. Bak, adalet herkes içindir. This young man is clever and hardworking. Bak, bu genç adam zeki ve çalışkandır. Evet, love is trust. Şimdi burada duralım. Karşınızda bir cümle. Bak niye cümle diye sorgulamıyorum. Neden cümle diye soru sormuyorum. Ama bir şey yapmışım. Ben bu İngilizce cümleyi bir, iki, üç diye ögelerine ayırdım. Sonra da sana dedim ki bu cümleyi Türkçe'ye bir, üç, iki sıralamasıyla çevirir misin? Sonra da bir şey demişim orada, bak matematiksel konuşuyorum, sayısal konuşuyorum. üç ile ikiyi de Türkçenin mantığıyla bütünlük olarak algıla. Şimdi burada herkes bana soracak. Hocam bu İngilizce cümleyi neye göre üç ögeye ayırdın? Bebek modu tekniğini boşuna demiyorum. Sorgulama güzel insan, kabul et. Olduğu gibi kabul et. Neye görüyorsan şu anda ona inan. Evet, şu an gördüğüne inanma anı. Ben kendi yaptığıma uyuyorum. Love is trust. Sevgi güvendir. Bir, sevgi. Üç, güven. Artı iki, güvendir. Sevgi güvendir. Güzel. You are honest. Sen dürüstsün.
Ben içinizden nelerin geçtiğini hissedebiliyorum. Hocam niye az önce is kullandınız da şimdi are kullandınız? Sorma. Gördüğüne göre davran. You are honest. Sen dürüstsün. I am free. Ben özgürüm. Family is important. Aile önemlidir. Family is an important institution. bir iki üç, bir üç iki. Önce bir. Family, aile. Sonra üç, önemli bir kurum. Sonra da iki, dur. Aile önemli bir kurumdur.